Hoş geliyorsunuz. Hoş geldiniz çocuklar ve büyükler. Bugün gerçek bir hikaye anlatacağız. Puduhepa'nın hikayesi. Hikayenin asıl kahramanlarını sonra masalımızın sonunda söyleyeceğim size. Ama ana kahramanımız Hitit Kraliçesi Puduhepa. Evet, o zaman masal kapısından girelim. Bir varmış, bir yokmuş. Puduhepa bundan tam 3000 yıl önce, yani 33 yüzyıl önce Anadolu topraklarında Hitit ülkesi adı verilen bir ülkede ülkenin ileri gelenlerinden birisinin kızıymış. Puduhepa her çocuk gibi meraklı, soru soran ve masalları çok seven bir kız çocuğuymuş. Büyük annesi her gün ona ateşin başında güzel masallar, hikayeler anlatırmış, kahramanlarla ilgili, kurtarıcılarla ilgili. Ve Puduhepa durur, düşünürmüş. Keşke onların yerinde ben olsaydım diye. Ama sonra gözünü açarmış, ellerine bakarmış ve ayaklarına. Ben o kadar küçüğüm ki o kahramanların hepsi çok güçlü ve çok büyükler deyip üzülürmüş haline. Ama güzel günleri de olurmuş. Mesela Hitit ülkesinde çok fazla bahar kutlanırmış, bayram kutlanırmış. Purili adı verilen bir bayramları varmış. Baharın gelişini kutladıkları bir bayram.
Purili bayramının olduğu gün şehrin her tarafına rengarenk kumaşların olduğu, değişik değişik baharatların, yiyeceklerin satıldığı, şölen çadırlarının kurulduğu yerler olurmuş. Puduhepa da annesiyle oraya gitmeye bayılırmış. Bir gün yine Purili bayramında gitmişler şehrin meydanına. Sonra Puduhepa etrafına bakınırken birden gözlerini kapatmış. Kokuları hissetmiş, sesleri dinlemiş. Bir ses duymuş. Bu sesi nerede duysa tanırmış. Hemen annesinin elinden tutup sese doğru onu sürüklemiş. Duyduğu ses bir masalcının sesiymiş. Bir masalcının sesini her zaman tanırmış. Bir varmış, bir yokmuş diye uzaktan bir ses geliyormuş ama Puduhepa annesini öyle hızlı çekiştirmiş ki masalcının yanına bir solukta varmışlar. Masalcı başlamış masalını anlatmaya, etrafında bir sürü insan varmış onu dinleyen. Bir varmış, bir yokmuş. Ulu bir meşe ağacının yüzlerce dalı, binlerce yaprağı ve soyusuz tohumu varmış. Bu tohumlardan bir tanesi çok utangaçmış. Bütün tohumlar ağaçtan çıkıp dünyaya atılırken o tohum hem utanmaktan hem de korkmaktan bir türlü dalından ayrılamazmış. Lütfen, lütfen dermiş, lütfen. Lütfen ben biraz daha kalayım burada. Bir gün ulu ağaç tohumla konuşmuş. Minik tohum, çık, yola çık. Yola çıktığın zaman görürsün. O zaman bir tohum döner ulu bir ağaca demiş. Ama minik tohum inanmamış. Yola çıkmak istememiş. Ama minik tohumdan daha güçlü rüzgar varmış. Bir gün güçlü bir rüzgar diye üfleyerek minik tohumu almış, uçurmuş, hiç bilmediği bir diyarda, hiç bilmediği bir toprağa gelmiş küçük tohum. Orada o kadar korkmuş ki ne yapacağım ben burada şimdi? Ben küçücük bir tohumum. Ne yapabilirim ben burada demiş. Bu sefer de ses göklerden gelmiş. Güneş, güneş tohumun içini ısıtmış. Sabret, sabret ve gücünü topla.
Her ağaç yola başlar minik bir tohumla diye güneş sıcacık tohuma bakmış. Tohum güneşin söylediği şarkıyı duyunca içi ısınmış ve evet, evet sabretmeliyim demiş. Bu yüzden yağmur yağıp toprağa karıştığında hiç korkmamış, sabırla beklemiş orada. Yağmur yağmış, güneşin ışıkları toprağı ısıtmış ve ilk yaprağını yukarı vermiş tohumcuk. İlk yaprağını yukarı verdikten sonra güneş ona gülümsemiş ve içine bütün gün ışığını çekmiş küçük tohum. Aradan aylar, yıllar, zamanlar geçtikten sonra küçük tohum ulu bir ağaca dönüşmüş ve altında artık çocuklar oyunlar oynamaya, yorgunlar dinlenmeye geliyorlarmış. Bir gün küçük tohum dallarında bir sıkılık fark etmiş. Bir bakmış başka bir küçük tohum. Lütfen demiş, lütfen, lütfen beni bırakma. Ben ne yaparım bu küçücük halimle? Ulu meşe ağacının geçmiş aklına gelmiş ve tohumuna bakmış. Korkma, korkma küçük tohum, çık yola. Yola çıktığında göreceksin her tohum döner bir gün ulu bir ağaca demiş. Ve bir masalcının masalı da burada bitmiş. Puduhepa'nın yüreğine işlemiş masalcının anlattıkları. Kendisi de küçücük ya. Siz hiç öyle minicik hissettiniz mi kendinizi? Söz vermiş kendi kendine. Büyüyeceğim, güçleneceğim, okuyacağım, öğreneceğim. Bütün bilgileri tıpkı o küçük tohumun toprak altında çektiği bütün vitaminler, bütün bilgiler gibi bütün bilgileri alacağım ve büyük bir kahraman olacağım demiş. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Hiç iyi şeyler olmamış. Hitit Krallığı Mısır'la bir savaş halindeymiş ve krallık inanılmaz yorgun düşmüş. Kadeş bölgesinde savaşan askerler yaralı ve hasta geldiklerinde Puduhepa hep düşünüp dururmuş. Ben ne yapacağım, ne yapabilirim, bu savaşı durdurmak için ne yapılabilir? Düşünüp duruyormuş. Ama bir gün yorgun komutanlardan bir tanesi onlara misafir olmuş.
Puduhepa ile birlikte aynı fikir birliğine varıp ellerini birleştirmişler, evlenmişler ve ülkelerine barışı getireceklerine ve bunun için sonsuza dek savaşacaklarına söz vermişler. Bunun için çok çalışmışlar gerçekten. Krallara, kraliçelere yazmışlar, anlaşmalar yapmaya çalışmışlar, görüşmeler yapmışlar. Ama savaş tam 15 yıl sürmüş. 15 yıl sonra bir gün Puduhepa bahçesinde dolaşırken yerde küçük bir meşe palamutu bulmuş. Meşe palamutunu eline aldığında küçükken duyduğu masal gelmiş aklına. Evet demiş, evet, ben de küçücük bir tohumdum. Büyüdüm ve ulu bir ağaç oldum demiş ve o sırada aklına bir şey gelmiş. Evet, evet yapacağımı biliyorum demiş. O zamanlar bilgisayarlar, tabletler yok tabii. O bildiğimiz A4 kağıtları da yok. Ama papirüsler ve parşömen kağıtları var. Yazıların yazıldığı. Onlar da belli bir süre sonra yok oluyor, kayboluyor, gidiyor. Ama Puduhepa kalıcı bir şey yapmak istiyor. Çünkü bu barışla ilgili, savaşla ilgili değil. Koskocaman bir kil tablet yaptırıyor ve oraya barışın maddelerini yazdırıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Tarihteki ilk barış antlaşması, yani Kadeş Barış Antlaşması bu kil tablet sayesinde imzalanıyor. Ve Puduhepa, Hitit kraliçesi, ona mührünü basıyor. Barışı sonsuza dek Anadolu topraklarına Puduhepa getiriyor. Ve gökten 3 elma düşmüş. Biri Puduhepa ve onun gibi güçlü kadınlara, diğeri siz dinleyenlere, bir diğeri de bu masala zamanlar atlatıp bize getiren Demet Kılıç'a. Demet Kılıç, Puduhepa'nın hikayesini ve resimlemesini yapan kişi ve Puduhepa ve Kız Kardeşleri organizasyonunu yapan Renan Tan Tavukçuoğlu'na gelsin. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için. Bizim kahramanlarımız var. Evet, ama Anadolu'nun ilk kadın kahramanı Puduhepa, dünyadaki ilk barış antlaşmasını imzalayan kraliçe. Bir savaş adı yok. Adı Barış Kraliçesi. Barış Kraliçesi Puduhepa. Siz de barışla kalın ve sevgiyle kalın. Teşekkür ederim.